Büyük maça çok az kaldı. Galatasaray'ın konuğu Trabzonspor. Maçın sonunda kim galip gelecek? Hep birlikte göreceğiz. İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Konuk takım Trabzonspor ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk
Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
iki numara Abdülkerim, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen.
Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Osimhen geliyor.
Hız denilince akla ilk gelen isimlerden biri. Arkaya sarkabilir. Rakiplerinin yanından geçip gidebilir ve savunmanın tüm dengesini bozabilir. Böyle bir oyuncunun karşısında oynamak sinir bozucu olsa gerek.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Rams Park Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Torreira. İlkay. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas.
Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Etrafında pas opsiyonları var. Müthiş bir fırsat. Ve bu top kalecide kalıyor. Torreira. Barış Alper Yılmaz. İlkay. İlkay Gündoğan vurdu. Ve topu taca gönderdi. Mario Lemina. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Kanattaki boşluk Trabzonspor için bir fırsat olabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Tehlikeli şut da araya giriyor. İsmail Jakobs. Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor. Mario Lemina. En uygun pozisyonu bulmak için seri paslara devam ediyorlar. Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor.
Mutlak pozisyon kaçtı. Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Korneri uzun kullanıyor. İsabetli bir kafa vuramadı. Kale vuruşu.
Baskı sonuç verdi ve top kaleyi bile bulmadı. Galatasaray son on beş dakikadır topla daha çok oynayan taraf. Bir gol bularak öne geçmek istiyorlar ve böyle oynamaya devam etmeleri gerekiyor.
Osimhen şutunu çekiyor. Kalecinin kontrolünde yandan dışarı gidiyor.
İyi pozisyon aldı ve topun isabetli olmayacağını anladı.
Nefis bir ara pası. Hücum bölgesinde fırsat yaratabilirse tehlike olabilir. Ve şutun gitmesine izin vermedi. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak.
Kornerden ceza sahasını ortaladı. Ve hakem Galatasaray lehine avantaja bırakıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. İlkay Gündoğan vurdu. Kalecinin kontrolünde top yandan dışarı çıkıyor.
Topun gidişini iyi takip etti ve bıraktı.
Sane şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Ve top ağlarda rakiplerini iyice köşeye sıkıştırmışlardı. Ve sonunda beklenen gol geldi.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Sane karşısındaki oyuncuyu çok şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Galatasaray'ın golü numara Leroy Sané.
Trabzonspor santra yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor. Bakalım geri dönebilecekler mi? Bu topla takım arkadaşını savunma arkasına sarkıtıyor. Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler. Osimhen ceza sahasına doğru ilerliyor. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. Sane ilk devrede pozitif futbol oynadı. Takım arkadaşlarını motive etmek için elinden geleni yaptı.
İlk yarının sonlarına doğru çok önemli bir gol attı ve soyunma odasına önde girmelerini sağladı. Bir nevi hücumda en doğru tercih olduğunu gösterdi.
İkinci devrenin başlama vuruşu yapılıyor. Acaba Trabzonspor geri dönebilecek mi? Onuachu. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Çok net fırsat. Fakat kaleci izin vermiyor.
Kaleci gerçekten mükemmel pozisyon aldı ve beraberliği getirecek bu gole izin vermedi.
Yakındaki arkadaşına gönderdi. Kanattan içeriye doğru top sürmek istiyor. Kaleye vuracak gibi. Rakibe gol izni vermiyor. Evet, teknik direktör oyuncu değiştirme zamanının geldiğini düşünüyor. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı. Ceza sahasını ortaladı. Ve bir top kaybı geliyor. İlkay.
Sevgili futbol severler, maç sırasında çektiğimiz fotoğrafları sosyal medyadan bizimle paylaşmayı unutmayın.
İlkay. Leroy Sané. Sané tehlikeli bir ara pası gönderdi. Şimdi takımı adına adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Ceza sahasına doğru kullandı. Topu rakibe kaptırıyorlar. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Tehlikeli bir hücum olacak gibi gözüküyordu ama kapmayı başardılar.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Yakın direğe güzel bir orta. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Tam zamanında araya giriyor. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve top ağlarda. Trabzonspor skora dengeyi getiriyor.
İşte golün tekrarı ekranlarınızda. Rakibinden müthiş sıyrılıyor ve pozisyonun devamında golünü atmayı başarıyor.
Trabzonspor'un golü yirmi iki numara Oleksandr Zubkov.
Maça denge geldi, bir bir. Mücadelede normal sürenin son yirmi dakikasına giriyoruz. Şutunu çekti ve topa engel oluyor. Bu arada oyuncu değişikliği olacak. Ceza sahasının içine gönderdi. Tehlike yaratabilecek bir pas. Şimdi büyük tehlike. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Trabzonspor beraberliği bozmak istiyor. Köşe vuruşu kullanıyorlar. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi.
Galatasaray taraftarı bu maçı kazanabileceklerine inanıyor ve son dakikalarda tezahüratlarını iyice arttırıyor.
Hücum bölgesinde sabırla pas yapıyorlar. Kaleci bu topun önünü kesti. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Kontra için uygun bir fırsat. Şimdi eşitliği bozabilir.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Kaçırıyor.
Maçın sonuna bu kadar kısa bir süre kalmışken bundan daha iyi bir şans bulmaları zor.
Çıkan oyuncu yirmi numara İlkay Gündoğan.
Bunu atması gerekiyordu Özkan.
Oyuna giren on bir numara Yunus Akgün.
Trabzonspor son on beş dakikadır rakibine neredeyse topu göstermiyor. Maçın son bölümünde aradıkları galibiyet golünü bulmaya yakınlar ama bence biraz acele etmeleri lazım.
Maçın bitimine doğru baskıyı artırıyorlar ve bir golle galibiyete uzanan taraf olabilirler. Bu arada bayrak havada, offside.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde. Uzun mesafeli bir şut. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skorda denge var.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu otuz numara Onuachu.
Ve doksan dakikanın ardından ilk uzatma devresi başlıyor. Baskı altında daha iyi oynayan taraf üstünlük kurabilir.
Giren oyuncu on dört numara.
Osimhen. Osimhen. Pası etkili. Kaleci tehlikeyi savuşturuyor. Ozan Tufan. Ve şimdi bir kontratak şansı. Savunma henüz yerleşemedi ve kontra tehdidi sürüyor. Sané rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Yakın mesafeden vurabilir. Osimhen. Leroy Sané. Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir. Kaleciden harika kurtarış.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Etkili kontra atakta gole izin vermiyor.
Çıkan oyuncu on numara Leroy Sané.
Gerçekten harika bir kurtarış izledik. Rakip neredeyse kusursuz bir kontra atak geliştirmişti.
Oyuna dahil eden yedi numara Roland Sallai.
Ama kaleciye takıldılar.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Uzatmaların ilk devresi tamamlanıyor. Beraberlik sürüyor. Hakemin işaretiyle uzatmaların ikinci devresi başlıyor. Bakalım mücadelenin son bölümünde bizleri neler bekliyor.
Yunus Akgün rakip yarı sahada topu taşıyor. Kaleci için rahat bir top oluyor. Trabzonspor top kaybı yapıyor. Önemli bir hücum şansı. Ve gol! Son dakikalarda çok kritik bir golle öne geçiyorlar. Bu gol maçı kazandırabilir.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Daha sonra topla buluşan oyuncunun karşısında sadece kaleci kalıyor ve plaseyle onu mağlup etmeyi başarıyor.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar. Ozan Tufan. Şimdi top saklama çabasında. Trabzonspor son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Ve topu taca gönderdi. Ozan Tufan. Ve bu topu hatasız biçimde kontrol ediyor. Yunus Akgün. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Osimhen çok önemli bir kurtarış yaptı ve farkın açılmasını önledi.
Bu kurtarış sonrası geri dönüş umutları hala devam ediyor.
Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Kafa vuruşu etkili değil. Kaleci kurtarıyor. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Bugün gerçekten iyi bir mücadele verdiklerini söyleyebiliriz. Son dakikalarda gelen golle hak ettikleri galibiyete ulaştılar.